Merhaba arkadaşlar. Geçen TikTok'ta bir arkadaş bagalit macunu çatlamaz, fiber macunu çatlamaz diye bir şey paylaşmış. Arkadaşlar, kimseyi kimse kandırmasın. Şu macunun çatlamama ihtimali yok. Fiber macunmuş, yok bagalit macunmuş, yok dolgu macunuymuş. Bu çatlamaz diye bir şey yok arkadaşlar. Bir kere bunun fizikte açıklaması yok yani. Fizikte genleşme diye bir olay vardır arkadaşlar. Sıcakta saclar genişler, soğukta saclar daralır ya da demirler, her neyse. Şimdi biz sacın üzerine çatlamayan bir malzeme yerleştiriyoruz. Alttaki zemindeki macun, zemindeki sac genleşmeye girerse, üstteki macun genleşmezse bu macunun çatlamama ihtimali var mı arkadaşlar? Bunu siz söyleyin. Varsa öyle bir ihtimal gelsin herkes yapsın, biz de görelim. Kimse kimseyi kandırmasın. Biz bu macunu keyfimiz için de çekmiyoruz. Yani kimse kimseyi kandırmasın. Tamam, kapat.